Bahadır diyor ki buranın eniştesi var benim. Ona destek verecekler.
İl Parti binasında düzenlenen bayramlaşma programına İl Başkanı Erdal Gülay, İl İlçe Yönetim Kurulu üyeleri, partililer ve İYİ Parti Ankara İl Yönetim Kurulu üyesi Pınar Üstünkol katıldı. Öncelikle tüm Müslüman aleminin ve partililerin bayramını kutlayan Gülay, sözlerine geride bıraktığımız seçimleri değerlendirerek başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden seçilmesinden memnunluk duyduğunu belirten Gülay şunları söyledi.
Öncelikle yönetim kurulu arkadaşlarımız ve ilçe başkanımız ve genel merkez yöneticilerimiz, Ankara İl Yönetim Kurulu üyesi arkadaşımızla birlikte bugün burada bir bayramlaşma programı düzenledik. Kendileri de bizleri yalnız bırakmadılar. Bizlerle beraber bayramlaşma programımıza dahil oldular. Bundan dolayı kendilerine hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Ülkemiz bundan yaklaşık bir ay kadar önce büyük bir seçim yaşadı. Bu seçimde tekrar Cumhurbaşkanlığına seçilen Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı olarak görmekten ülke yöneticisi olarak, siyasi parti olarak tabii ki bizler de memnuniyet duyuyoruz. Ülkemizin bu tür şeylere, siyasi kavgalara ve siyasi ötekileştirmelere karşı olmak ve bizler bu toplumun, Türkiye Cumhuriyeti'nin aynası olma yolunda ilerleyeceğiz bayrağımızın altında. Geldiğimiz nokta mübarek Kurban Bayramı içerisindeyiz ve birçok şehirlerde bu ziyaretlere giderken ailelerimiz uykusuzluk, yorgunluk içerisinde olup birçok vatandaşımızı kaybettik. Gönül ister ki herkes ailesine sağlıkla, sıhhatle kavuşabilsin, bayramını güzelce yaşayabilsin ve tekrar evlerine geri dönebilsin. Ama bunlar tabii ki alın yazısı diyoruz, kader diyoruz. Allah kaybettiklerimize rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Kurban Bayramı'nı bugün 3. günü. Güzel bir bayram geçirdik. Arkadaşlarımızın, yönetim kurulunda bulunan arkadaşlarımızın birçoğu 10 günlük tatili fırsat bilerek il dışına, çeşitli yazlıklarına ve köylerine gittiler. Onun için bugün burada biraz ben de ilk defa görmediğim bir kadroyu görüyorum.
Bu hususta üzgünüm diyemeyeceğim ama kendilerine de buradan bayramını kutluyorum. Zonguldak halkının bayramını kutluyorum. Bayram mübarek olsun. İnşallah bundan sonraki bayramlara da hep beraber sağlıkla, sıhhatle kavuşabilmek ümidiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.